It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Yeni bir Game Day Game Family videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Angry Birds oynayacağız. Bakalım Angry Birds'te oyun tarzımızı deneyeceğiz. Yani her girdiğimizde değişik bir oyunlarda oyun tarzı diyorum. Değişik oluyor. Evet, Angry Birds'ü bilmeyenler için zaten bileniniz bayağı vardır da ben yine de anlatayım. Kuş oyunu, yani eğlenceli. Bayağı da güzel bir oyun. Bugün sizlerle birlikte Angry Birds oynayacağız. Umarım güzel bir video olur. Şimdiden kanala abone olup bildirimleri açıp videoya like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Üstte iki bölüm var. iki bölüm yani gideceğiz. İleriki bölümlerde tabi bu değişiyor. Bölüm sayısı. Evet. Rahatlıkla aldık galiba. Şöyle geçelim. Kaç yıldız? Güzel, üç yıldız aldık. Hemen ilerleyelim abi. Evet, anahtar aldık. Anahtarla kuş açacağız. Acaba hangisini açsam? Yani ben patlayan kuş taraftarıyım. Çünkü daha iyi. En azından gitti mi patlıyor. Hadi. Geçti. O patlayan kuşu denetecek galiba. Evet. Hadi bakalım. Şöyle atalım. Üstüne tıklayınca patlıyor bu kuş. En sevdiğim kuşlardan biri. İkinci bölümü geçtik şimdi. İkinci bölümü oynayacağız. Evet. Şu şekilde yapsak rahat rahat alırız. Bir saniye, basmayı unuttum. Hadi hadi yıkıl. Yıkılmadı, güzel. Şimdi sıkıntıya girebiliriz belki. Bum. Eğer şey alamazsak, kuş alamazsak sıkıntıya girerdik. İyi ki aldık. Hadi bakalım. Tamam, bunu rahat rahat alırız. İnşallah. Öyle deyip de bir de alamazsak kötü olur. Tamamdır. Hızlandırılmış versiyonla çok güzel bir şekilde geçtik. Bayağı da güzel oldu. Bu arada levelimiz de var. Üst tarafta, sol tarafta. Oyunu ilk defa oynamıyorum. O yüzden az da olsa bir tecrübem var yani. Evet, ekstra kart kazanmak için zaten bunu ben biliyordum. Şuradaki şey dolunca arkadaşlar ekstra bize kart veriyor. Tabi kartlar değişiyor bazen. Sonradan patlattım ama iyi ki patladı. Ekstra mesela kart verdi bize patlayan kuş. Burayı patlayan kuşla alacağım ben ya. Hadi bakayım. Boom. Çok iyi. Rahat rahat bir bölümü daha başarıyla bitirdik. Şöyle geçelim.
Umarım Angry Birds videosundan sıkılmıyorsunuzdur arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Evet. Nice. Oha, roket uçtu havaya. Cidden ilginç. Şu camlar daha dayanıksız oluyor. O yüzden camlara daha çok yönelmeye çalışıyorum. Yıkılacak orası. Bekleyelim. Çok iyi, çok iyi. Evet. Beklemekte fayda var. Rahat rahat bir üç yıldız daha alıyoruz mu? Alıyoruz. Güzel. Şu ana kadar hiç iki yıldıza falan düşmedik. Full üç yıldız. Bu, bu arada bize yüz kırmızı, kırmızı tüy verdi. yüz adet. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar e, aşağıdan kanala abone olun lütfen. Çünkü beş yüz aboneye doğru gidiyoruz. beş yüz abone her an olabiliriz. O yüzden beş yüz abone özel bir şeyler yapmayı düşünüyorum sizler için. Umarım yapınca beğenirsiniz. Yani beğeneceğinizi tahmin ediyorum. Şu şekilde yıktık ve ekstra kartımızı aldık. Güzel. Sen niye yıkılmadın orada? Sen de böyle git o zaman. Ana! Geçemeyeceğiz mi yoksa bölümü? <laughs> Şimdi bir tereddüte düştüm de. Keşke ilk patlayan kuşu atsaydım. Orada bir hata yapmış olabilirim. Evet, hata yaptığımız belli oldu. Kartımız kalmadı. Ne kadar acı bir durum. Evet, kartımız yok. Oynamaya devam edebiliyoruz. Güzel. Ücretsiz olarak. İlk bölümler olduğu için tabii ücretsiz olarak oynamaya devam ediyoruz. Evet, boss'a bay bay diyoruz. Gitti boss. Başka patlatacak bir şey kalmadığı için. Domuzlara karşı kuşlar. Angry Birds. Aç kuşlar. Nice. üç yıldızla yeniden aldık ve bizim yumurtalarımızı yeniden şu şahıs çalıyor. Alacağız ama rahat. Evet. Bir an internet gitti sandım. İnternet işareti çıktı orada. Kaçma boss. Seni her türlü alırım. Rahat. Bu ne yapıyor burada? Aa, üstüne tıklayınca garip garip bir şeyler yapıyor. Çok şirin durmuyor mu? Baksanıza. Çok garip. Neyse. Şurada bir işaret var. Şuna bakalım.
Evet, açılıyor. Açılıyor. Yıllar olacak. Şimdi şurada ödül var galiba. Ödül alalım. Hadi güzel bir şey ver bize. Ortadan seçelim. yüz tane gri şey verdi. Tüy verdi. Aa, bu da bunu yükseltiyoruz. Güzel. Yükselmeler acaba ne işe yarıyor? Onu bak öğrenemedim ben daha tam. Yani yükselmelerin ne anlama geldiğini anlamadım. Şapka mağazasına girelim. Şapka mağazasına hoş geldin. Şimdi buradan şapkalar alabiliyoruz. Ama ben şu, şimdilik almayacağım. Çünkü şapkaya gerek yok. İleriki bölümlerde alırız. Rahat. Şöyle hemen altıncı bölümümüze rahat rahat geçelim. Hadi bakalım. Oo, altın domuz var burada. O güzel. Bunu patlatalım. Hemen şurayı dolduruyormuş. Onu patlattığımız iyi oldu o yüzden. Atmaya gerek kalmadı kuşu. Geçelim ikinci bölüme. Evet, bu san, sanılandan da kolay. Çünkü neden derseniz arkadaşlar her yeri cam. Yani cam olan yerler kırmak daha kolay. Evet, gördüğünüz gibi. Patır kütür indirdik. Rahat bir şekilde burayı da geçtik. Ve yeniden üç yıldızımıza kavuşuyoruz. Şimdi üçüncü kuş olarak acaba hangisini açsak? Şuradan e, biliyorsunuz anahtarla açıyoruz kuşları. Yani bakalım hangi kuşları açacağız. Bu arada hiç üç yıldızdan düşmedik. O yüzden seviniyorum. Combo ile gidiyoruz. Şuradan hemen hızlı bir şekilde kuşumuzu atalım. Şuraya atsam bence tam ideal. Güzel. Kırıldı. Hadi güzel. Ama sen neden orada patlamadın? Güzel. Orada, o da gitti. Şu e, çiçek sayesinde orayı da götürdük. Evet, bu patlayan kuş bizim için burada çok işimize yarayabilir. Şuraya atsam yanlış yere atmaya çalışmayayım da. Aldık galiba. Aynen öyle. Rahat bir şekilde bir sonraki bölüme geçelim diyeceğim. Ve bölüm bitmiş. Güzel. üç yüz elli beş skor almışız. Evet, şimdi anahtarla acaba ne atsak? Hmm. Bence şu sarı kuşu veya şu tombul kuşu mu atsam? Hmm. Şu üçlü kuş da işe yarabilir de pek onu oynamıyorum ben ya. Şu sarı kuş hoşuma gidiyor. Hızlı gidiyor. Evet, toplam üç kuşumuz oldu. Evet, denemelik bir yer geldi.
Biliyoruz zaten hızlandırıyor üstüne basınca. Ama galiba ben basamadım şu anda. Hadi bakalım kaçıncı bölümdeyiz? sekiz, güzel. Şimdi patlayan kuş burayı tekte alır bence. Patlayan kuşa güveniyorum ben. Evet, aldı tekte. İkinci bölümde e, kırmızı kuşa bırakacağım. Kuş kuş diye diye garip oldu. Şimdi kırmızı kuş burayı alabilir belki de. Acaba sarı kuş mu denesem? Şu şekilde atsam bence tam isabetli olur. Abi çok güzel attım cidden. Efsane bir atıştı ama şunlar kaldı. Onlar da şununla patlatabilir miyim acaba? Güm. Patlamadı. Hadi be, şu kaldı. Şimdi yanlış bir hata yapmamam lazım. Bu ne acaba? Bu önceden var mıydı? Ha, o ödül şeyi herhalde. Bir yere bağlayınca ödül veriyor. Şimdi çok iyi atmam lazım. Hadi oğlum. İşte bu be. İşte bu. Güzel. Rahat bir şekilde aldık. Skorumuz kaç? iki yüz doksan altı. üç yıldız. Güzel. Evet. dokuzuncu seviyeye geçtik. İlk dokuz, ilk sekiz leveli kolay kolay geçtik. Yani üç yıldızdan düşmedik. Bakalım ileriki bölümlerden olacak. Burada hemen kırmızı kuşla bitireceğim. Çünkü ileride... Hayır olamaz, yanlış yere attım. Siyah kuş lazım olabilir diyecektim de. Yanlış yere attım ya, dur. Şunu kullanalım. İnşallah bu sefer olur. Abi yapma. Hah tamam. Yıkıldılar, yıkılmasalar sıkıntı. Bizim için çok sıkıntı olacak. Şimdi tek atmam lazım buraya benim. Tek atabilirim. Nasıl? Şunu yıkarsam bence X üçü de gider. Yani öyle bir düşüncem içindeyim. İnşallah olur. Evet. Bekliyoruz. Şu da olsaydı var ya. Cidden şu da olsa alacaktık. Abi iyi bari. Oynamaya devam edebiliyoruz ücretsiz olarak. Acaba kaça kadar ücretsiz olarak oynuyoruz? Onu ben de bilmiyorum. Yani hiç onu ölçmedim. Evet, yeniden üç yıldızımızı iki yüz on yedi puanla alıyoruz. Rahat bir şekilde. Şimdi son olarak onuncu bölümde oynayalım. Sonra bölümümüzü bitirelim arkadaşlar. Aa, sarı tüy verdi. Sarı tüyle hangisini yükselteceğiz? Ha, sarı kuşu, tamam. Şu ne acaba?
Hmm, acaba bu ne? Şans kulesi. Ha şey e, ödüller alıyoruz. Katlar gitgide yükseliyor. Tabi domuz bazen eşya, domuz eşyalarımızı çalabiliyoruz. Çalabiliyor. Daha doğrusu. Biliyorum zaten burayı ben. Şimdi arkadaşlar her e, şeyde katta mesela şöyle seçiyorsunuz. Alıyorsunuz ödülleri. Sonraki beş katlar di-, e, çıkıyor. Domuz ara sıra çalabiliyor. Şu domuz zaten. O çalıyor sizden. İnşallah çalma. Aa, çaldı. Şaka mısın ya? Bir de gülüyor. Neyse. Göstermek amaçlı diye yaptım zaten arkadaşlar. Yani öylesine rastgele bastım. Şimdi son bir onuncu bölümümüzü oynayalım. Rahat rahat. Bu arada ördek alacağız bu bölümden sonra. Bakalım. Evet. Gayet, gayet kolay bir bölüm. Yani burada kırmızı kuşu kullanmak daha mantıklı geliyor bana. Neden derseniz, yani ittirme kuvveti var kırmızı kuşun şu şekilde. Yani bildiğiniz Angry Birds'ü iyi öğrenmişim. Yani kırmızı kuşun etkisiyle oraların hepsi patladı. Yok oldu. Şimdi burada, e, şu boss'u öldürsek zaten direkt bitiyor. O yüzden boss'u öldürmem lazım. Patlasak direkt patlamaz değil mi? Şurayı patlasam ama daha mantıklı. Bazıları direkt boss'a hedef alır ama ben öyle yapmadım. Düşecek misin? Düştün. Güzel. O fırlatır seni. Ne yapacak? Nereye düşecek? Oraya düştü. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi şu sarı kuşla onu ittirsem bence gider o aşağı. Rahat rahat. Bay bay. Rahat rahat gitti. Güzel. Kuşçu. Çok iyi. Aldık. Skorumuz iki yüz kırk beş. Ah, yine çaldılar. Yumurtayı habire çalıyorlar bizden. Galiba. Hadi bakalım. Oyunumuza devam edelim. Evet, onuncu bölümümüzü bitirdik rahatlıkla. Şu, e, boss bu sefer on beşinci bölüme geldi. Oradayken alacağız. Bu, bu arada altın ördek büyüsünü açtık. E, bunu çıkalım. Şuraya hemen gidelim. Gerekli bir şey var mı bakayım. Sonra videomuzu burada da sonlandıralım. Sonlandıralım. Açmayacağım bunu. Şimdi ismimizi girelim. İsmimizi girebiliyoruz mu? Şimdilik giremiyoruz değil mi? Basıyorum basıyorum olmuyor çünkü. Neyse ileride gireriz, o sıkıntı değil. Bir görevi tamamlamışız galiba. Aynen. Şunları alalım hemen.
Evet, galiba bitti. Şurada ne var? Ha, şunları da alalım. Buralarda arkadaşlar kahramanlıklarda ödüller var. Bunları da alıyoruz. Yükseltme yapıyor şunları. Güzel. Başka yapacak bir şey yok galiba. Şapka mağazasına bir kere daha bakalım. Hangisini açalım? Bu sefer de en baştakini açalım. Abi en kötüsü mü geldi? Gerçi zaten diğerlerinde de rastgele yirmi on varmış. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Da adımızı değiştirebilseydik güzel olurdu ya. Dur bakayım. Adımızı neden değiştiremiyoruz acaba? Oturum açmak mı gerekiyor acaba? Olabilir ha. Cidden. Neyse. Evet arkadaşlar. Angry Birds'ün birinci bölümünü tamamladık. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olup bildirimler açıp videoyu like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Şukarsan şukar keres palama de tu meres. Tik da la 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 şukarsan kiria.